Ben Dumbledore, derin uykuna seni ziyarete geldim. Sana bir harita bırakacağım fakir. Bu haritayı ara, bul ve içinde ne olduğunu öğren. Bu çok önemli. Bu görevi sana veriyorum fakir. Şimdi uyan.
Ne acayip bir rüya gördüm böyle. Gerçekten hazine haritasıdır, odur budur. Ne güzel uyumuşum. Bir kalkayım, yemek yiyeyim, elimi yüzümü yıkayayım. Garip garip rüyalar üstümden atılsın artık. Bu ne ya burada böyle? Gerçekten bir harita var. Rüya değil miydi gördüğüm? Bu haritayı buraya kim koydu ya? Bu harita gerçek mi? Biri bana şaka yapıyorsa var ya çok kızarım ha. Üstünde işaret var. Bu haritayı hemen alıp Kerem'in yanına göstermem gerekiyor. Bu harita gerçek olabilir mi? Her şey değişebilir mi acaba hayatımda? İnanamıyorum. Hemen koşarak Kerem'in yanına gidiyorum. Arkadaşlar koşuyoruz. Hazır olun. Kerem, Kerem. İşimiz bitti Kerem. Bak şuna bak Kerem, ne var elimde? Kerem bana artık neler getiriyor? Ruhlar aleminden haritalar geliyor Kerem, zengin olduk. İçeride misin? İçeridesin canım arkadaşım benim. Hızlıca yanına geliyorum. Hızlıca. Koşuyorum Kerem. Sürprizim var sana. Açın kapıları, açın. Kerem bak ne var elimde bak. Şuna bir bak Kerem, şuna bir bak. Elimde gördüğün şey hayatımızı değiştirecek Kerem. Fakir bir sakin ol, ne oldu arkadaşım? Bu halinde ne, ne ruhu ne zombisi, neden bahsediyorsun sen? Ne haritası, ne değişecek? Çıldıra çıldıra koşuyorsun sokaklarda. Bütün şehri ayağa kaldırdın. Zaten insanlar korku ve panik içinde bir şeyler olsun da olay çıksın diye bekliyorlar. Neden korkutuyorsun insanları? Göster bakayım şu elindekini, neymiş o harita? Kerem sen ne konuşuyorsun? Şuna bir bak Kerem. Ne kadar güzel. Ayağa bile kalkamıyorum. Üstüne kılıç da koymuşlar. Her şey işaretli. Şimdi önündeki bilgisayardan girip hemen bu haritanın koordinatlarını bana bildirmen gerekiyor. Sonra zengini de alıp hemen haritanın yanına gideceğiz. Ve kazacağız Kerem. Durmayacağız, kazacağız. İçinde ne var çok merak ediyorum. Ne çıkacak acaba? Artık, artık zengin olacağım. Artık parayı bulacağım. Artık ben de zengin olacağım Kerem. Hadi bana yardım et arkadaşım benim. Hadi beni mutlu et Kerem. Gidelim ve bu hazineyi çıkartalım. Bu harita neyi gösteriyor görelim Kerem. Bu harita neyi gösteriyor görelim Kerem.
Arkadaşım kendine gel, adeta çıldırmış gibisin. Biri seni büyüledi mi? Ne haritası bu devirde, harita mı kaldı, hazine mi kaldı? Lütfen evine gidip yatıp uyur musun? Git biraz dinlen, kendine gel. Seni hiç iyi görmüyorum. Adeta aklını kaybetmiş gibisin fakir. Lütfen rica ediyorum arkadaşım, bırak şu haritayı. Böyle bir harita gerçek olamaz. Bu devirde hazine falan yok. Hadi lütfen git, işim gücüm var benim, seninle uğraşamam.
Demek öyle ha? Şimdi böyle mi olduk Kerem komiser?
Hani biz arkadaştık, artık bana yardım etmeyeceksin. İşlerin var öyle mi? Seni var ya, sen çok adi bir arkadaşsın. Seni bundan sonra görmek istemiyorum. Ne halin varsa gör. Çişini yaparken tuvaletin bozulsun. Suçluyu yakalarken silahın ateşlenmesin. Sen artık lanetlen, tamam mı? Al da başını git. Gidiyorum, bu hazineyi zenginle birlikte çıkartacağım. Sen de burada bir polis olarak kalacaksın. Daima bir polis olarak kalacaksın. Anladın mı? Zengin olacağım. Zep zengin olacağım. Ve artık seni tanımıyorum. Seni adi arkadaş seni. Şimdi gidiyorum. Zengini arayacağım. Ve bir daha asla seninle konuşmayacağım. Arkadaşım ben sana kötü bir şey mi söyledim? Dur. Aldı başını gitti. Böyle bir şey olamaz ya. Arkasına bile bakmadı. Üzüldüm gerçekten. İnşallah başına kötü bir şey gelmez fakir. Dikkatli ol. Olur mu arkadaşım benim? Zengin! Hemen beni gelip karakolun önünden alman gerekiyor. Hemen, çok acil işimiz var. Kazma ve kürek al, arabayı al. Hemen gel beni buradan al.
Fakir, ne oldu? Acil gel dedim ve geldim. Hayırdır, neyin var? Elindeki de ne? Bu suratın hali ne? Fakir, iyi misin? Seni hiç iyi görmedim ha. Kendine bir gel bak. Ne oldu ya böyle? Aa, sen şoklara girmişsin. Seni biri büyüledi mi fakir?
Şaka yapılacak zaman değil zengin. Derhal arabaya atlıyoruz ve benim dediğim koordinatlara gideceğiz. Eğer ki benimle gelmezsen seni de arkadaşlığımı bitiririm. Tıpkı Kerem komiserle bitirdiğim gibi. Derhal arabaya bineceğiz ve benim istediğim yere süreceksin. Dağlar, bayırlar, ovalar. Aynı sucuklu yumurta gibi, anlıyor musun beni? Hızlı, seri. Seninle define avına gidiyoruz zengin. Define.
Fakir, sen iyi misin arkadaşım? İçine bir şey mi kaçtı? Bu ne öfke, bu ne sinir? Beni korkutuyorsun. Seninle en son bir yere gittiğimizde ormanda kaybolmuştuk. Bir balkabağı tarafından öldürülüyorduk, hatırlıyorsun değil mi? Ancak benim zaten paraya ihtiyacım yok ki yahu. Ama macera için seninle gelirim. Seni asla yalnız bırakmam arkadaşım. Madem gitmek istiyorsun, madem bu harita senin için bu kadar önemli, seninle geleceğim. Bak gör. Başımıza neler gelecek acaba? Çok korkuyorum ve endişeliyim. Fakir, hiç bilmediğimiz bir yerdeyiz. Bu harita bizi getire getire bir kilisenin önüne getirdi yahu. Kilisede ne yapacağız biz? Biz ibadet edemeyiz. Burada ne yapacağız? Ayine mi katılacağız fakir? Yanlış yere geldik bence. Bu harita bize yanlış yer gösteriyor. Koskocaman kilisenin içinde ne haritası olacak, ne hazinesi olacak? Bence geri dönelim. Kerem komiser haklı.
Zengin, çok doğru bir yerdeyiz arkadaşım. Artık çok yaklaştığımızı hissedebiliyorum. Sen hissetmiyor musun? Buralarda bir yerlerde bir mahzen, bir hazine, bir gömü olmalı. Hemen gidip onu bulacağız. Şimdi bu kilisenin içine seni sokup oradaki papazla konuşmanı istiyorum. Benim için papazla konuşacaksın. Bize hazinenin yerini öğreneceksin zengin.
Aranızda tartışmanıza gerek yok. Ben kilisenin papazıyım ve neden geldiğinizi gayet iyi biliyorum. Aradığınız şey kilisemizin altındaki mahzende gizli. Ancak orası kötü ruhlar tarafından korunuyor. Oraya hiç kimse gitmedi ve kimse de gitmek istemez. Bence siz de evinize dönseniz iyi olur genç çocuklar. Şimdi hadi bakalım, gitme vakti.
Bundan sonrası sizin işiniz. Ben söylemem gerekeni söyledim.
Duydun işte fakir. Bak orası kötü ruhlar diyor. Neler diyor? Hayalet diyor. Ne diyor bu? Ah papaz neler diyor. Sen hala gidelim diyorsun fakir. Bence hadi geri dönelim arkadaşım. Artık daha fazla buralarda durmayalım. Zaten buralar bizim bildiğimiz yerler değil. Burada kalamayız. Burada yatacak yerimiz dahi yok. Hemen eve dönmeliyiz. Hemen, hemen, hemen.
Buraya kadar gelmişken asla geri dönmeyeceğim fakir. Fakir geri dönedirtmem. Zengin, buraya kadar gelmişken asla geri dönemem. Takip et beni. O mahzene ikimiz gireceğiz ya da sensiz gireceğim. Şimdi takıl peşime, takıl beri yap. Hadi bakalım. Zengin, aradığımız yeri bulduk zengin. Zengin, aradığımız yeri bulduk. İşte geldik zengin. İşte kapının önündeyiz. Artık çok zengin olacağım. Senden daha zengin olacağım. Şimdi hemen hazırlan ve benimle içeri gel. Bak neler neler olacak. Ne hazineler ne gömüler bulacağız. Hadi arkadaşım, artık korkmana gerek yok. Bak buraya kadar geldik. Her şeyi başarabiliriz seninle ben ikimiz.
Fakir, ben seninle içeri gelemem arkadaşım. Ben içeri gelmek istemiyorum. Ben burada seni bekleyeceğim. Her ihtimale karşı ne olur ne olmaz diye dışarıda bir göz olacağım. Anlıyor musun? Şimdi sen de girme istiyorsan buradan geri dönebiliriz hala. Kimse sana korkak ya da ödlek demeyecek. Hadi istersen geri dönelim ya da kapı orada fakir. Artık sarılalım ve git.
Korkunun ecele faydası yok. Bak daha girişte kömürler, meşaleler. Burası çok zenginlik dolu. Burası mükemmel görünüyor. Tuzaklar mı? Beni tuzağa asla düşüremezsiniz. Asla tuzağa düşmem ben. Bunlar böyle, böyle şeylerle beni kandıramazsınız. O hazineyi istiyorum, o hazineyi istiyorum. Aham. <gasps> Bu da ne? Zengin! Bu da ne zengin? Adamı asmışlar. Zengin bir iskelet var. Zengin! İskelet var zengin. Adam asılmış burada zengin. Burada hapishaneler var zengin. Gidemem, ilerleyemem, ilerlemek istemiyorum. Zengin adam asmışlar. Adam kuru kafaya dönmüş zengin. Şuradan yanından geçebilir miyim acaba? Aşağı düştüm, aşağı düştüm. Sakın bana dokunma, sakın bana dokunma. İşte şöyle. Zengin, burada da bir kuru kafa var. Zengin, burada herkesi öldürmüşler. Öldürmüşler zengin. Bayılacağım galiba. Galiba bay... Hayır, burada da burada da her yerde kuru kuru adamlar var. Zengin. Zengin bir hayalet. Zengin bir hayalet var burada. Zengin bir hayalet var. Zengin. Zengin beni buradan çıkar. Dokunma bana. Dokunma bana. Zengin, zengin, gidelim buradan zengin. Burası çok tehlikeli zengin. Beni kurtar buradan zengin. Neredesin? Beni bırakıp gittin mi zengin?